Bir saniye şöyle. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Getting Over'daki dünya rekorunu inceliyoruz. Bakalım kaç saniyede bitirecek. 2 dakika 16 saniyede bitiriyormuş. İzleyelim bakalım. Sesini daha az açayım. Oo. Oo, ben bile bu kadar saniyede buraya gelememiştim arkadaşlar. İsterseniz videosunu da çekerim. Eğer yorumlara yazarsınız videosunu da çekebilirim. Getting Over'da. Buraya falan filan gelmiştim arkadaşlar ben. Siz tabi videosunu çekmediğim için siz görmediniz. Oh my god. Çok iyi gidiyor ha. Abimiz de. Çok fazla hızlı ve akrobasik. Oo. Oo, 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 oo. Çok yükseğe çıktı. Ben buraları biliyorum arkadaşlar. Buraya kadar gelmiştim. İnanmıyorsanız videosunu çekerim. Tabi videoda buraya kadar gelir miyim onu da bilmiyorum. Abimiz çok iyi gidiyor yalnız. Oo. İzleyelim. 1 dakika 21, 22 saniye geçti. 23, 25, 26 oldu. Gidiyor. Oo. Arkadaşlar bazıları burada düşüyor, çıldırıyorsunuz. Videosunu izleye belki videosunu izlemişsinizdir. Ben bilmiyorum. Eğer izlemişseniz beğenmeyi unutmayın. Ve abimiz buraya kadar geldi bir dakikada. Bir dakikada buraya kadar geldi, helal. Ve arkadaşlar ben bu videoyu birkaç kere izledim. Aa, oraya basamadı ya. Eğer oraya bassaydı daha çabuk yapabilirdi. Evet. Tamam oldu. Ve 15 saniye, 16 ve 16 saniyede bitirdi. 2 dakika 16 saniyede bitirdi. Abimiz 2 dakika 16 saniyede bitirdi. Bir de nokta 30.
Hepsiburada'nın yaza özel fenomen indirimlerinde elektronik fırsatları bambaşka.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Acele et, kaçırma.